Seda Sayan ve Çağlar Ökten tek celsede boşandı. Seda Sayan ve Çağlar Ökten neden boşandı? Seda Sayan'ı doğum gününde terk etti. Çağlar Ökten büyük ihanet haberi geldi. Seda Sayan ve Çağlar Ökten çiftinden herkesi şok eden bir gelişme yaşandı. Doğum gününü paylaşan Seda Sayan'ın kocasını paylaşmaması dikkatleri çekmişti. Ve özel günden sonra gelen haber herkesi şaşırttı. Dev aşıklara maalesef nazar değdi. Yeni yıla ayrılık haberiyle gelen ünlü çiftten boşanma sebebi sevenlerini hayrete düşürdü. İki mutluluk bir arada olmadı. Estetik kraliçesi olarak bilinen Seda Sayan bir yaşı daha geride bırakırken yeni yaşına maalesef büyük bir üzüntüyle girmişti. Bir yandan da oğluna kavuşan ama bir yandan ise kocasından ayrılmak zorunda kalan usta sanatçı "Ben bu ayrılığa dayanamam" dedi. Önceki günlerde Dubai'ye yerleşecek haberleriyle gündeme düşmüştü. Türkiye'den ayrılma kararı alan ve kocası Çağlar Ökten'le yurt dışına yerleşmeyi düşünen Seda Sayan'ın bu haberi sevenlerini çok üzdü. Aylardır annesinin hastalığı ile ilgilenen ve en güzel şekilde bakan sanatçı annesinin iyileşmesinin ardından kocasıyla yeni bir rota oluşturmuştu. Dubai'ye yerleşme kararı almıştı. Bildiğiniz üzere kendisine 25 yaş küçük olan Çağlar Ökten ile evlendiğinde oğlu Oğulcan Engin'in razılığı olmadığından bu evliliği kalkışan usta sanatçı oğluyla arası açılmış, aylardır konuşmamışlardı. Şu sıralar Oğulcan Engin'le arasını yapan Seda Sayan hem kocası hem de genç oğlu yanında ve arkasında dursun istiyordu. Ama iki mutluluk bir arada olmadı. Acı haber dün Seda Sayan'ın doğum gününde geldi. Açığa çıkan o karar duyanları şaşırttı. Seda Sayan'ın gençlik fotoğrafını paylaşarak manidar bir paylaşım yapan Oğulcan Engin görenleri hayrete düşürdü. Birçok kişi Seda Sayan'ın doğum gününü kutlarken Çağlar Ökten'in ise karısı hakkında hiçbir paylaşım yapmaması dikkatleri çekmişti. Ve çok geçmeden usta şarkıcıdan ayrılık haberi geldi. Bir süredir Çağlar Ökten ile paylaşım yapmayan ünlü sanatçının yakın çevresinin de iddiasına göre Oğulcan Engin ile bu aralar sık sık görüşen Seda Sayan kocasıyla bu yüzden arasının açıldığı iddia edildi. Çünkü bu evliliğe razı göstermeyen Oğulcan Engin'le yakınlaşan şarkıcı kocasının kalbini kırdı. Çağlar Seda Sayan'a resti çekti. Beni kabul etmeyen Oğulcan ile aynı sofraya oturmam dedi. Bir yandan da halen kocasına çok aşık olan ünlü sanatçı yüreği el vermese de oğlumla kimse kendini yarıştıramaz dedi. Dünya bir yana Oğulcan bir yana diyerek oğlunun kalbini kazandı ama maalesef kocasını kaybetti. Ünlü çiftin haklarında hayırlısı olsun. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.